Almanya'nın başkenti ve aynı zamanda da en büyük şehir eyaleti Berlin'de dün yapılan seçimlerden yüzde yirmi sekiz virgül üç oy oranıyla Sosyal Demokrat Parti S P D birinci sırada çıktı. S P D'li belediye başkanı Klaus Wowereit böylece üçüncü dönemde de eyaletin en önemli ismi olmaya devam edecek. Merak edilense S P D'nin yeni koalisyon ortağının kim olacağı. Mevcut ortak Sol Parti'nin seçimlerde oy kaybederek yüzde on bir virgül yediye gerilemesi nedeniyle S P D'nin bu partiyle ortaklığı çoğunluğu oluşturmaya yetmiyor. Wowereit hükümet kurabilmek için seçimlerde yüzde yirmi üç virgül dört ve yüzde on yedi virgül altı ile oy kazanan iki parti olan Hristiyan Demokrat Parti veya Yeşillerle ortaklık kurması gerekecek. Bu iki partiden Yeşiller öne çıkıyor. Seçimlerin en büyük sürprizi ise yüzde sekiz virgül dokuz oy oranına ulaşan ve farklı tarzlarıyla bugüne kadar pek de ciddiye alınmayan Korsanlar Partisi oldu. iki bin altı yılında düzenlenen seçimlerde yüzde yedi virgül altı oy alan Hür Demokrat Parti, seçimlerde sadece yüzde bir virgül sekiz oy oranına ulaşarak büyük bir hezimete uğradı. Sonuçlar hükümette yaşanan tartışmaları da hızlandırdı.